Hocam tilavet secdesi.
Tilavet secdesi efendim Kur'an-ı Kerim'de on dört yerde tilavet secdesi ayetleri vardır.
Yeri gelmişken. Evet.
Bu ayetlerden birini okuyunca veya dinleyince e, tilavet secdesi yapmak vacip olur. E, yani okuyunca veya dinleyince tilavet secdesi yapmalıyız. Efendimiz buyuruyor ki on dört tilavet secdesini, secdesi ayetlerini okuyan, secdeleri yapan kişi ne dilerse müstecab olur. Ve mümin böyle tilavet secdesini yapınca şeytan fırlar gider. Eyvah, ben secdeyle emrolundum yapmadım da şu insanoğluna bak hele. Secde ayetini duyar duymaz hemen secdeye kapandı. Yani secde ayetleri böyledir. Ee, onları okuduğumuzda e, ama derhal secde ederiz. Ama bitirdikten sonra secde ederiz.
Şükür secdesi gibi midir hocam?
E, şükür secdesine tabii benziyor.
Benziyor.
Benziyor. Hadi bir tilavet secdesi yapalım. Diyelim ki ben bir tilavet secdesi ayeti okudum.
Okudum.
Şimdi tabii bana da vacip, size de vacip.
Evet hocam. Evet hocam.
Hadi bir tilavet secdesi, okuma secdesi yapın.
Evet.
Nasıl yapıyorsunuz? Ayaktan secdeye gidiyor.
Ayaktan direkt secde. Direkt secdeye gidiyor.
Secdeye gidiyor. Sübhane Rabbiyel Ala, Sübhane Rabbiyel Ala.
Subhane rabbiyel a'la, Subhane rabbiyel a'la.
Üç defa dedi. Allahu Ekber diyerek kalktı.
Allahu Ekber.
Gufraneke Rabbena ve ileykel masir.
Gufraneke Rabbena ileykel masir.
Bitti.
Bu kadar.
Tilavet secdesi de şükür secdesine benziyor.
Hocam her zeminde, her ortamda şükür secdesi yapılır mı diye sormuş izleyicimiz.
Yapılır tabii ama bu camide yapılınca belki cemaat şaşırabilir ne oluyor ne diye. İşte orada değil de ama evde, dükkanda, iş yerinde haberi alır almaz derhal Rabbime teşekkür ediyorum.
Abdest olmak gerekir mi diye soruyorlar.
Elbette abdestin o e, abdestli olmak lazım, evet.
Seyif sec- e, şükür secdesi için. Bir izleyicimiz soruyor Rümeysa Hanım Instagram'dan. Şükür secdesi ile şükür namazı farklı şeyler mi?
E, farklı şeylerdir tabii. Biri secde, öteki namaz. Yani diyelim ki en az iki rekat olması lazım değil mi?
Şükür namazı.
Şükür namazı. Yani şükür namazı kılıyorum.
Teşekkür ederiz.
Ya Rabbi bu musibetten beni kurtardın. Sana hamd ederim. Bu hastalıktan şifa verdin bize. Sana hamd ederim. Bu olayda beraata kavuşturdun bizi ya Rabbi. Sana hamd ederim, sana şükrederim, teşekkür ederim.
İzleyicimiz demiş ki, hocam şükür secdesi bahçede, tarlada, o anda haber aldık diyelim, abdest alma imkanı yok. O sevinçle, o mutlulukla abdestsiz şükür secdesi olur mu demiş.
Yok, secde, abdest alıp da abdestli olarak, evet, tabii.
Olmaz. Abdestimiz olsun, abdestli yapalım. Peki, teşekkür ediyoruz Ali Bey.
Rica ederim.
Sağ olun, var olun. Evet, e, bugün Namazın başlıca, başlıca vaciplerini hocamız anlattı. O maddeleri tekrar görebilir miyiz ekranda? Bu vacipler terk edildiğinde işte sehiv secdesi, düzeltme geliyor. Bakın bu maddeler. Ekran görüntüsü alabilirsiniz. Bunlar vacipler. Namazın başlıca vacipleri. Hocam tek tek izah ettiler. Bunlardan birisini terk ettiğimizde sehiv secdesi.
Evet. Sehiv secdesi gerekiyor. Evet efendim.
Teşekkür ediyoruz hocam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.